Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Emri Yazılımhocası.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda HTML5'teki API desteğini öğrenmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde video dönüştürme işlemlerine değinmeye çalışacağız. Ve hatırlayacağınız gibi arkadaşlar, bir önceki dersimizin içerisinde video etiketinin ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmiştik. Ve bu dersimizin içerisinde de video dosyalarının ne şekilde dönüştürülmesi gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden bazı sitelere göz atalım ve video dönüştürme ile ilgili olan bazı genel bilgileri elde edelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak webandproject.org olarak değerlendirilen bir siteyi inceleyelim. Bu site ile birlikte arkadaşlar istediğiniz takdirde medya dosyaları ile ilgili olan bazı genel bilgileri elde edebilirsiniz. İstediğiniz takdirde bir videonun oynatılabilmesi için gerekli olan işlemleri takip edebilir, istediğiniz takdirde dönüştürme işlemlerini yapabilir ve istediğiniz takdirde de bazı masaüstü araçları ile birlikte videolarda dönüştürme işlemi yaptırabilirsiniz. Örnek olarak arkadaşlar, bir oynatma işlemi yapabilmek için bu başlığın altındaki dokümanı izlemeniz yeterli olacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, sizin için bazı makale değerleri burada bulunmaktadır. Ve bazı tarayıcılara göre bazı komponentlerin de sunulmuş olduğunu yine buradaki ekran üzerinden öğrenebiliriz. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar dönüştürme işlemleri yapabilir ve yeni bir video oluşturabilirsiniz ve buradan kullanabilirsiniz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, oluşturma işlemleri için yine bazı programların sunulduğunu da yine buradan öğrenebiliyoruz. Ve sizin için arkadaşlar burada bir tane download sayfası vardır ve bu sayfaya girebilir ve istediğiniz takdirde bazı dosyaları indirebilir ve masa üstünüzde bunları kullanabilirsiniz. VP8 olarak değerlendirilen bu dosyalar ile birlikte kaliteli bazı video dönüştürme işlemleri yapabilir ve bunları sitelerinizde kullanabilirsiniz. Ve yine arkadaşlar videolarda dönüştürme işlemleri yapar iken bazı kodeklerin de kullanılması gerektiğini tekrar hatırlatabiliriz. Yani encoding işlemleri için ve decoding işlemleri için bazı genel yapıların izlenmesi gerektiğini tekrar söyleyebiliriz. Ve yine tekrar söylememiz gerekir ise istediğiniz takdirde bazı dosyaları kullanabilir ve bu dosyalar ile birlikte bir dönüştürme işlemi yapabilirsiniz.
Ve şimdi de arkadaşlar bu siteyi anlatmamızın ardından diğer bir sitemize göz atalım. Ve bu sitemiz sayesinde de arkadaşlar istediğiniz takdirde Firefox'a entegreli olarak değerlendirilen bir üçüncü parti program kurabilirsiniz. Ve bu eklenti ile birlikte arkadaşlar dosyalarınızı online olarak çevirebilir ve direkt olarak bunları kaydedebilirsiniz. Firefox.org olarak değerlendirilen bu site yardımı ile yeni bir tane eklenti kurmanız mümkündür. Ve burada arkadaşlar direkt olarak diyorum ki git ve benim için install Firefox olarak değerlendirilen bu butona tıkla. Ve burada arkadaşlar dosyanın indirilmesi için ve yüklenmesi için bir tane izin verelim. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar eklentimiz indirildi ve bizim için işlem buradan gerçekleşmiş oldu. Ve diyorum ki arkadaşlar indirilmiş olan bu eklentiyi benim için şimdi kur. Ve bunu arkadaşlar şimdi kurabilir ve daha sonrasında yine online olarak bazı dönüştürme işlemleri yapabiliriz. Ve şimdi kurma işlemini tamamlayalım ve daha sonrasında işlemlerimize bir daha göz atalım. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar diyorum ki git ve benim için burada kurmuş olduğun eklentiyi çalıştırabilmek amacıyla yeniden buradaki sayfamı başlat. Ve bu sayfayı başlatmak için arkadaşlar yine sayfamız kapatıldı ve tekrar bunun açılabildiğini söyleyebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi sayfamız başarılı bir şekilde açıldı ve bunun kurulu olduğu bizim için buradan belirtildi. Ve bu yazıya göre arkadaşlar bizim için eklenti kuruldu ve artık bizim bir tane video eklememizi bekliyor. Ve burada arkadaşlar istediğiniz takdirde online olarak bazı videoları çevirebilir ve direkt olarak şu an için kullanabilirsiniz. Ve burada arkadaşlar hem video dosyaları hem de ses dosyaları için buradan encoding işlemleri yapabilir ve bu işlemleri yapar iken de Firefox'u kullanabilirsiniz. Peki video dosyalarını ben nasıl çevireceğim? Bunun için arkadaşlar Mac Web Video olarak değerlendirilen bir linke tıklamamız yeterlidir. Ve burada arkadaşlar istediğiniz takdirde bir tane video dosyası veya ses dosyası seçebilir ve direkt olarak bunun çevirme işlemlerine başlayabilirsiniz. Ve buradaki çevirme işlemleri yapıldıktan sonra da en son işlem yapılacaktır ve sizin dosyayı bir yere kaydetmenizi isteyecektir. Ve istediğiniz takdirde buradan arkadaşlar offline olarak bir tane video seçebilir ve direkt olarak bunu değerlendirebilirsiniz. Ve bizim için arkadaşlar bu zaman alacağından dolayı sadece bu şekilde bir eklentiyi kurmamız yeterli olacaktır. Ve şimdi de arkadaşlar üçüncü bir sitemize daha göz atalım. Ve bu site ile birlikte arkadaşlar istediğiniz takdirde ücretsiz bir tane bir dönüştürme programı elde edebilirsiniz.
Ve eğer ki arkadaşlar bir dönüştürme işlemi yapmak istiyor iseniz bu güncel ve ücretsiz programı kullanabilir. Hem Mac için hem Linux için hem de Windows için bu programı kullanabilirsiniz. Ve bunun da arkadaşlar ücretsiz bir program olduğunu tekrar buradan söyleyebiliriz. Ve bu açık kaynaklı dosyayı indirebilmek için download butonuna tıklamamız yeterlidir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bazı işletim sistemlerine de destek verdiğini yine buradaki kodlama üzerinden öğrenebiliriz. Ve bizim arkadaşlar işletim sistemimiz Windows olduğundan dolayı burada gerekli olan sürümü indirebilir ve direkt olarak bunu kullanabiliriz. Ancak zaman alacağından dolayı biz önceden indirdik ve bu dosyayı yükledik. Ve şimdi zaman kaybetmeden buradaki dosyamızı açalım ve daha sonrasında nasıl kullanıldığına bir göz atalım. Ve buradan arkadaşlar masa üstüme dönüyor ve diyorum ki git ve benim için Handbrake olarak değerlendirilen buradaki dosyayı çalıştır. Ve buna arkadaşlar çift tıkladığınız takdirde sizin için uygulama çalışacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi basit bir tane arayüzü vardır. Ve burada arkadaşlar ilk yapmanız gereken işlem bir tane kaynak belirtmektir. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar buradaki video dosyalarını arayabilir veya klasörleri arayabilirsiniz. Veyahut da dersiniz ki git ve benim için belirttiğim klasörün içerisindeki tüm burada video dosyalarını getir ve benim belirtmiş olduğum sürüme dönüştür. Veya da tekil bir tane video seçebilir ve bunu direkt olaraktan dönüştürebilirsiniz. Ve biz zaman kaybetmeden diyoruz ki git ve bizim için masa üstünde bulunan 10 günde C# öğreniyorum gün 1 dosyasını benim için aç. Ve eğer ki arkadaşlar bu dosyayı getirir iseniz sizin için buradaki dosya gelecektir ve sizden bir kayıt dosyası buradan isteyecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu video dosyasının WMV uzantılı olduğunu ve burada arkadaşlar videomuzun uzunluğunun yer aldığını söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tane browse butonu bulunmaktadır. Ve bu butona tıkladığınız takdirde çevrilen dosyanın nereye kaydedilmesi gerektiğini size soracaktır. Ve burada arkadaşlar istediğiniz takdirde dosyayı MP4 olarak veya da MKV olarak değerlendirilen bir tane uzantı ile kaydedebilirsiniz. Örneğin arkadaşlar biz buradan diyelim ki git ve my video olarak bunu değerlendir. Ve kaydet butonuna tıkladığım takdirde buradaki konum yazılacaktır ve benim için işlem tamamlanacaktır. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar buradaki dönüştürülmüş olan dosyayı web için optimize edebilirsiniz. Ve bunu seçtiğimiz takdirde dosya bizim için web'e göre ifade edilecektir. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun üzerine geldiğiniz takdirde gördüğünüz gibi bir tane açıklama metni bulunmaktadır. Ve burada arkadaşlar genel olarak H.264 olarak değerlendirilen bir tane kodeğin devreye girdiğini görebiliriz. Ve buradaki dosyanın arkadaşlar QuickTime'a göre değerlendirildiğini ve bunun uzantısının MP4 olarak ifade edildiğini yine bu dosyanın üzerinden öğrenebiliriz.
Ve istediğiniz takdirde büyük boyutlarda da bunu değerlendirebilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar hazır olarak buradan diyebilirsiniz ki git ve benim için bu dosyayı iPod için veya bir tane iPhone için yine bunu belirle. Veya bunu yüksek bir kalitede veya da normal olarak yine ifade ettir. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar buradaki seçeneklerden bir tanesini seçebilir ve bunları isteğinize göre değerlendirebilirsiniz. Veyahut da direkt olarak dosyayı seçebilir ve bunu direkt olarak MP4 olarak kaydetmesini söyleyebilirsiniz. Ve bu şekilde bir işlem yaptığınız takdirde dosyalar sizin için MP4 olaraktan kaydedilecektir. Ve bu şekilde arkadaşlar bir ayarlama işlemi yapabilir ve dosyalarınızı çevirebilirsiniz. Ve burada arkadaşlar resim değerlerine göre bir ayarlama yapabilir. Video hakkında bazı genel ayarlamaları da burada yapabilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar video için yeni bir tane kodek belirleyebilir ve bu kodeke göre arkadaşlar yine tarayıcılarda bir tane bilgi verebilirsiniz. Veyahut da bunun arkadaşlar saniye değerlerini ve buradaki akış değerlerini yine ayarlayabilirsiniz. Ve istediğiniz takdirde buradaki videonun kalitesini yine buradan ayarlamanız mümkün olacaktır. Hem burada arkadaşlar videonun kalitesini hem de içerisindeki ses kalitesini direkt olaraktan değerlendirebilirsiniz. İstediğiniz takdirde yazılar yazabilir veya bazı bölümlere de ayırabilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çevirme işlemlerinin bu şekilde değerlendirildiğini görebiliriz. Ve tekrar bu şekilde bir ayarlama yapalım. M4V olarak değerlendirilen bu dosyayı kaydedelim. Ve burada arkadaşlar eğer ki kaydet der iseniz buradaki encoding işlemi başlayacaktır. Ve işlem bittikten sonra preview butonuna tıklayabilir ve bu dosyanın arkadaşlar görüntülenme işlemlerini de yapabilirsiniz. Örneğin bu şekilde bir tane işleme bakalım ve bunu play butonu ile birlikte denetleyelim. Eğer ki arkadaşlar burada bir tane görüntüleme işlemi yapmaya kalkar iseniz sizin için genel bir video encoding işlemi yapılacaktır ve bir player'ın üzerinden bu video sizin için gösterilecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde buradaki işlem tamamlandı ve bizim için artık görüntülenmeyi bekliyor. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar bu şekilde görüntüleme işlemlerini yapabilir ve bunları encoding edebilirsiniz. Ve buradaki start butonuna tıkladığımız takdirde artık dönüştürme işlemi başlayacaktır ve benim için masa üstüne bunu kaydedecektir. Ve kayıt işlemi bittikten sonra da rahatlıkla videoyu bir sitenin içerisine ekleyebilir ve bunu rahatlıkla görüntüleyebilirsiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim.
Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde basit düzeyde video dönüştürme işlemlerini öğrenmiş olduk. Hem Firefox üzerinden OGG dosyalarının nasıl dönüştürülmesi gerektiğini hem de bir masaüstü programı ile video dosyalarının MP4'e nasıl dönüştürülmesi gerektiğini öğrenmiş olduk. Ve siz de istediğiniz takdirde basit olarak bu videoları dönüştürebilir ve sitenize direkt olarak video etiketleri ile birlikte ekleyebilirsiniz. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde ilişkili teknolojiler konusunda bazı anlatımlar yapmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.